Evet, tam yüz yirmi dört kilo verdi Doğan Memiş. Şu anda stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz. Salih Memiş diye anons ettik ama tanıyamadık sizi.
Kimse tanıyamıyor zaten. <laughs> Evet.
<laughs> Ciddi bir fark var. yüz yirmi dört kilo. Nasıl verdiniz? Nasıl başardınız?
Teşekkür ederim. Obezite cerrahisiyle. Ee, on bir ay önce başladı tedavi. Ee, daha önce e, başka kliniklerde tedaviler de gördüm. Yalnız başarılı olmadı. Her seferinde hüsrana uğradım.
Cesaretlendiren neydi sizi? Çünkü çok önemlidir psikolojik hazırlık bu konuda.
Artık e, son hadde gelmiştim. Son haddindeydim. Artık ağır uyku apnesi, e, yüksek tansiyon. Hayat artık çekilmez bir anlam almıştı. Diz kapaklarınız, ağrılarınız, yürüyemiyorsunuz, o, yani nefes al alamıyorsunuz, uyu uyuyamıyorsunuz. Yani uykuya dalsanız e, sabah kalkacak mıyım diye düşünüyorsunuz. Uykuya dalamıyorsunuz. Çok geceleri ben e, nefessiz kalktım. Yani kalbim durduğumda kalkıyordum. Son anda can çıkarken kalkıyordum.
Kadar. Ne kadar sürede verdiniz bu kiloyu?
Toplamda e, ameliyatla beraber on bir ayda.
on bir ayda.
Bu önümüzdeki ayın e, altısında bir sene olacak toplamda tedavi süreci.
Hı hı. E, korktunuz mu? Yani mutlaka bu işe başlarken e, çekinceleriniz olmuştur.
Yani dediğim gibi artık son haddi.
Yani ya da inandınız mı gerçekten bu kadar verebileceğinize, yoksa yarı yolda bırakırım diye mi düşündünüz?
Hayır, e, zaten bu süreci ben dört beş senedir takip ediyordum. E, Sayın hocamı da takip ediyordum.
Hı hı.
Başarılı olan arkadaşlarımı da gördüm. Ben de artık e, son çare olarak bu yola e, başvurdum yani.
Hı hı.
Son çare olduğunu olduğu için başvurdum ve başarılı olduk çok şükür.
Artık zaten sağlık sorunlarım ciddi noktaya taşınmıştı ve ben bu yüzden bunu yapmak zorundaydım diyorsunuz.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki.
Peki yediklerinize mutlaka dikkat ettiniz bu süreçte.
Tabii ki.
Neler yediniz, neler yemediniz, nasıl bir diyet programı uyguladınız?
E, protein ağırlıklı beslendim.
Hı hı.
Genelde karbonhidrat, şekerden kesinlikle uzak durdum.
Hiç yemediniz mi mesela?
Hiç yani çok çok böyle e, bir ayda, iki ayda yani bir, o da sütlaç yani çok az bir şekerle veya tatlandırıcıyla yapılmış.
Bu da çok büyük bir irade.
Onun yerine meyve tercih ediyorum her seferinde.
Evet.
Tatlı olarak meyve tercih ediyorum.
E, devam ediyor musunuz doğru beslenmeye?
Tabii ki tabii ki süreç devam ediyor. Daha on sekiz kilo daha vereceğim.
Süreçte on sekiz kilo. E, şu anda bile çok iyisiniz.
Tabii ki ondan sonra çok sağ ol, teşekkür ederim.
Evet.
Ve on sekiz kilo daha vereceğim. Devam ediyor süreç.
E, olması gereken kilo olduğu için mi?
Tabii ki seksen kilo olmam gerekiyor.
O yüzden devam edeceksiniz.
Hı hı. Devam edeceğim.
Peki ne öneriyorsunuz sizin gibi durumda olanlara?
Benim gibi durumda olan kaderdaşlarımıza, evet.
Yani yaşadığınız sıkıntılar, mesela işte çok uzun bir süreç, on bir ay da kolay bir zaman dilimi değil.
Doğru.
İşte biz birkaç kiloyu vermek için bayağı bir zorlanıyoruz.
Evet.
İrademize e, hakim olamıyoruz. Siz nasıl başa çıktınız bunlarla?
Şimdi her kilo e, zaten yüksek oranda kilo olduğum için e, ilk zaten e, ilk ay yirmi dokuz kilo verdim.
Hı hı.
Çoğu zaten vücutta ödeminiz de oluyor. O zaten büyük bir moral oluyor sizin için de. yirmi dokuz derken otuz, e, kırklar, elliler derken daha artık e, hayatın bir ucundan tutunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani artık tutundunuz, daha geri de bırakmak istemiyorum. Moraliniz de yükseliyor.
Hı hı.
Yani hayat, e, hayata bakışınız değişiyor. Bu sefer geri dönüş başlıyor.
Ne yapmayı planlıyorsunuz? Ne yapamadınız? E, kilolarınızla ne yapmayı planlıyorsunuz ileriki vadede? Çok kısaca alayım.
E, ne yapmayı planlıyorum? Gezmek istiyorum. Yani hayatım boyunca yürümek istiyorum. Özgür, özgür olmak istiyorum. Yani bu yaşıma kadar böyle istediğim gibi gezemedim, göremedim. Ben İstanbul'da doğup büyümeme rağmen İstanbul'un tarihi yerlerini dahi bilmiyorum. Gezip göremedim çünkü.
Çok önemli. Doğan Memiş, siz başardınız.
Evet.
Ee, sizin gibi birçok insan da başarabilir.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Her şeyden önce sağlık konusu. Sadece güzellik değil, en önemli şey sağlık konusu, bu kilo verme olayı.
Yok, sağ olun. Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz elimize katıldığınız için.
Rica ederim.
Ara verelim, aranın ardından buradayız.